Öncelikle hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. Malum Türkiye'mizde 10 ilimizde deprem oldu. Bu illerin arasında da en çok zararı gören Adıyaman'ımız oldu. Adıyaman pek çok sosyal medyalarda, işte televizyonlarda gündeme gelmiyor ama gerçekten durumlar vahim. Rabbim öncelikle ölenlere rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Hepsinin mekanı cennet olsun. Yaralılara acil şifalar dileriz. Ailelerine de Rabbim sabırlar versin inşallah. Bu vesileyle biz de karınca kararınca elimizden geldiği bir yardımda bulunalım dedik. Adıyamanlar Derneğimizle ve Ponto MK ailesi olarak bizim de çorbada tuzumuz olsun dedik. Bu vesileyle bir kampanya başlatıyoruz. Daha doğrusu 2 gündür kampanyayı başlatmış bulunmaktayız. Siz sevgili dostlarımdan, herkesten yardım bekliyoruz. Bu yardımları da kendi ellerimizle götürüp teslim edeceğiz ihtiyaç sahiplerine. Adres bizim çevre yolu Yapı Kredi karşısı Ponto Meka'nın olduğu yer. Cuma, cumartesi Rabbim nasip ederse de tırları doldurup burada bizzat ben de olmak üzere 10-15 arkadaş beraber gidip kendi ellerimizle dağıtacağız ihtiyaç sahiplerine. Rabbim şimdiden yapmış olduğunuz ve yapacağınız hayırları kabul eylesin. Yardım edenden de etmeden de herkesten Allah razı olsun. Kalın sağlıcakla.